Sen davet kaçırdım. Ne, ne oluyor? Ben...
Dil seçeneğin değişti senin. Ne oluyor ya, bir kendine gel.
<clears throat> Tamam, baştan alıyorum. Öncelikle inanılmaz güzel olmuşsun. Yani öyle böyle değil.
Teşekkür ederim.
Ne, nereye gidiyorsun?
Gidiyorsun değil. Beraber gidiyoruz. Kıyafetlerin hazır. Üstünü bir değiş. Çıkalım.
Sen sevdin bu evlilik işini. Karım olmak hoşuna gitti ha?
Abartma Altay. Bak şimdi eşofmanlarımı giyip makyajımı silmem dört dakikamı alır. İstersen başlayayım.
Tamam, yok. Tamam, hemen gidip giyinip geliyorum. Dört dakikaya buradayım. Hazırlanıyorum. Çok güzel olmuşsun. Nereye gidiyoruz peki?
Gidince görürsün.
Hoppa! Bunun ne işi var burada?
Galeriden hissettim. Altay Yalçındağ'ın karısıyım deyince zorluk çıkarmadılar. Yardımcı oldular.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne dedin? Bir daha söyler misin?
Aa tamam Altay. Yılışma. Allah Allah. Ben öyle seni karargahta üzgün görünce iyilik yapayım dedim. Sevinsin gariban diye. Öyle işte. Bak vazgeçerim kararımdan.
İyi, tamam. Ver hadi anahtarları.
Hayır. Çünkü ben süreceğim.
Emin misin?
Pardon. Altay Yalçındağ.
Hilal, bunun bir parçasını bulmaya kalksak torun torbaya karışırız.
Subliminal mesaj mı veriyorsun sen bana torun torbaya karışırız derken? Hayırdır? Alırım seni tekerimin altına. Altay bu kız için üç gömlek fazla.
Oluyor işte bazen böyle eşleşmeler.
Sen ancak kendini bir şey san. Elinde erkek olan nasıl mutlu bak.
Yavaş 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 yavaş. Buyurun.
Çok centilmensin.
Nasıl centilmen olmayayım? Karım beni baş başa yemeğe çıkarmış.
Karım deyip durmasana. Baş başa değiliz ayrıca.
Ne demek değiliz? Başka kim gelecek?
Al şu anahtarı. Bagajdaki paketi al. Sonra arkamdan gel.
Emredersiniz karıcığım.
Ay, sıkacağım ümüğünü.
Hilal, bu muhteşem bir şey. Aa, aa, rahatlığa bakar mısınız? Hmm. Ben böyle bir icadı nasıl gözden kaçırdım ya?
Daha önce hiç hamile kalmadın ya hayatım, ihtiyacın olmamıştır.
Ya pardon. Birisi yastığı alıp arabayı bırakabilir mi? Birini yönlendirebilir misiniz?
Biraz daha lütfen, lütfen biraz daha, biraz daha.
Çok güzel oldu ya vallahi. Ne kadar eğleniyoruz. Normal insanlar gibi.
Kesinlikle. Zihnimde bir dosyalama yaptım ama sürekli aynı kapılar açılıyor. Düşmana karşı mücadele, karşı casusluk faaliyetleri, kayıp enerji kapsülü, Sancak Doğu projesi, Cevher Başkan'a verilecek raporlar. Aa, sonra da kapanış. Bu çok rahat.
Gerçi bana yemek baş başa denmişti ama.
Yo, ben baş başa geleceğiz demedim. Sen bana çok güzel olmuşsun dedim. Ben de sana üzerinde iş çıkıyoruz dedim. Ha bir de eğleneceğiz dedim ki çok eğleniyoruz. Sözlerimi tuttum. Uzay.
Uzay artık bırak şunu. Uzay rezil oluyoruz.
Hilal mi?
Beyefendi alabilirim yastığı.
Hayır.
Beyefendi verir misiniz?
Uzaycığım, derhal o elindeki yastığı beyefendiye veriyorsun. Yoksa yapay zekanı format atarım senin.
Hı.
Çok rahatım.
Belgelerden bir şey çıkmadı mı hala?
İş mi konuşacağız?
Projenin potansiyel etkilerini inceledim.
Anladım. İş konuşacağız.
Aradığımız enerji kapsülü hangi alanlarda kullanılıyor peki?
Hilal, sen de mi?
Aklına gelebilecek her alanda kullandığın ölçüye göre bir fabrikayı da koca bir şehri de sadece o enerji kaynağıyla ayakta tutabilirsin.
Teknolojik yeni bir devrim yani.
Kesinlikle katılıyorum. Acaba yemek mi sipariş etsek artık?
Bu gücü dünyaya pazarladığınızı bir düşünsenize.
Ve sadece bizim istediğimiz ülkelerle paylaşacağız.
Ve bu da bizi kapısında sıraya girilen bir ülkeye döndürecek.
Nazlı?
Naz, Nazlı, Nazlı bebek, Nazlı, Nazlı bebek, Nazlı.
Ne yiyeceğiz? Çünkü acıktık. Gerçekten çok acıktım. İki kişiyiz artık. İkimiz de acıktık. Dayanamıyorum, çok acıktık. Tansiyonum düştü, şekerim düştü. Biz acıktık. Çocuğun acıktı.
Doğru. Pardon, bakar mısınız?